O piti piti kayamızı piti kaya geldik. Biz nerdik? O bizim bizi geldik. Bizlerdik. O bizim bizi geldik. Bizlerdik. Dik dik dik. Bak bu da geldi. O piti piti yapalım anne.
<laughs> Hadi yapalım.
Şimdi bunu bırak.
Hayır, bırakmayacağım. O piti piti.
O piti piti.
O piti piti.
Kırmızı piti.
Terazi lastik jimnastik. Biz size geldik, bitlerdik. Hamama gittik, temizlendik.
O biz bizi geldik, bizlerdik. Üç geldik. Ben burada geldim, sen bunu geldi.
Tamam.
Gel çay içelim. Bak burada ne suyu?
Ne yazıyor?
Bak burada ne yemiş? Ama ben bunu alayım. Sakın sakmak alayım. Sakmak.
Bu ne?
Bu ne?
Şapka.
Sakmak.
Şapka.
Sakmak alamayayım.